Herkese merhaba. Programlamanın alfabesini öğrenmeye hazır mısınız? Bugün kod yazarken kullandığımız en temel ama en güçlü araçları, yani Python'daki değişkenleri ve veri tiplerini masaya yatırıyoruz. Bilgisayarın bilgiyi nasıl aklında tuttuğunu keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Olay aslında çok basit bir mantığa dayanıyor. Bir değişkeni bilgisayarın hafızasında duran etiketli bir kutu gibi düşünebilirsiniz. İçine bir bilgi koyuyorsunuz, üzerine de bir etiket yapıştırıyorsunuz. Sonra o etiketi kullanarak içindeki bilgiye istediğiniz zaman ulaşıyorsunuz. Hepsi bu. Peki, bu etiketli kutu mantığı kod yazarken nasıl işliyor? Gelin hemen canlı bir örnekle görelim. Python'da değişken oluşturmak çocuk oyuncağı. Bakın, yaş diye bir etiket, yani isim belirliyoruz. Eşittir işaretini koyup içine 30 değerini atıyoruz. İşte bu kadar. Yaş kutusunun içinde artık 30 var. Aynı şekilde isim ve boy içinde birer kutu oluşturup içlerini doldurduk. Güzel, kutuları doldurduk da içlerinde ne olduğunu nasıl göreceğiz? İşte orada print fonksiyonu imdadımıza yetişiyor. Sadece kutunun etiketini, yani değişkenin adını print'e söylüyoruz. Ve o da bize içindekini anında ekranda gösteriyor. Zaten değişken dememizin asıl sebebi de bu. Bu kutuların içindeki değerler sonsuza kadar aynı kalmak zorunda değil. Mesela puan diye bir kutu oluşturduk, içine 85 koyduk. Sonra dedik ki yok, bu puan 95 olsun. Hop, güncelledik. Yetmedi, üzerine bir de 10 bonus ekleyelim dedik ve değeri bir kez daha değiştirdik. Ve sonuçlar ekranda. Gördüğünüz gibi puan kutumuzun içindeki değer her adımda değişti. 85 ile başladık, 95 oldu, en sonda 105'e ulaştı. İşte programları dinamik yapan şey tam olarak bu esneklik. Tabii bu kutulara isim verirken kafamıza göre takılamıyoruz, birkaç basit kural var. Mesela bir değişken adı asla sayıyla başlayamaz. İçinde boşluk ya da tire gibi bazı özel karakterler de kullanamazsınız. Bu kurallar yazdığımız kodun düzgün çalışması için olmazsa olmaz. Kuralların ötesinde bir de iyi alışkanlıklar var. Kodunuzun başkaları tarafından, hatta birkaç ay sonra kendiniz tarafından bile kolayca anlaşılmasını istiyorsanız, X gibi anlamsız isimler yerine kullanıcı adı gibi ne işe yaradığını anlatan isimler kullanın. Python'da genel kabul gören snake case stili, yani kelimeler arasına alt çizgi koymak, kodunuzun okunabilirliğini müthiş arttırır. Tamam, kutularımız var ama bu kutuların içine ne tür şeyler koyabiliyoruz? İşte şimdi de bu konuya, yani veri tiplerine dalıyoruz. Python, kutuya koyduğumuz şeyin ne olduğunu nasıl anlıyor? İşin güzel yanı, Python siz bir değer atadığınızda onun tipini otomatik olarak anlıyor. Size sormuyor bile. Peki biz Python'ın o kutuya hangi tür etiketi yapıştırdığını merak edersek ne yapacağız?
Aslında bir sürü veri tipi var ama en başta bilmeniz gerekenler bu dörtlü. Tam sayılar için int, ondalıklı sayılar için float, merhaba gibi metinler için string yani string ve sadece doğru ya da yanlış olabilen mantıksal değerler için de bool. Neredeyse her programda bu dördüyle mutlaka karşılaşırsınız. İşte bir önceki sorumuzun cevabı. Type fonksiyonu. Bu sihirli fonksiyon içine hangi değişkeni verirseniz onun tipini size söylüyor. Gelin az önceki örneklerimiz için bunu deneyelim ve Python'ın ne düşündüğünü görelim. Çıktılara dikkat edin. Hata kodu değişkenine bakalım. İçindeki 404 bir sayı gibi görünse de tırnak işaretleri içinde yazdığımız için Python onu bir metin yani string olarak algıladı. Bu ayrım çok kritik çünkü 404 metniyle matematiksel bir işlem yapmaya kalkarsanız programınız hata verir. Peki elimizdeki veri yanlış tipteyse ne olacak? Diyelim ki elimizde metin olarak duran bir sayı var ama bizim onunla hesap yapmamız lazım. İşte burada tür dönüşümü, yani veriyi bir kalıptan diğerine sokma sanatı devreye giriyor. En klasik örneklerden biri kullanıcıdan bilgi almaktır. Input fonksiyonuyla kullanıcıdan aldığınız her şey ama her şey istisnasız bir şekilde metin yani string olarak gelir. Ekranda gördüğünüz gibi yaş hesaplamak için bu 1995 metnini int fonksiyonuyla gerçek bir sayıya çevirmemiz şart. Eğer o int dönüşümünü yapmasaydık, Python 2023 sayısından 1995 kelimesini çıkarmaya çalışacak ve doğal olarak hata verecekti. Ama dönüşüm sayesinde programımız tıkır tıkır çalıştı ve doğru sonucu verdi. Aynı mantık ondalıklı sayılar için de geçerli. Kullanıcıdan kilosunu 75.5 olarak aldığımızda bu yine bir metindir. Vücut kitle endeksi gibi hassas bir hesaplama yapmak için bunu float fonksiyonuyla ondalıklı bir sayıya çevirmemiz gerekiyor. Ve işte sonuç. Bu dönüşüm sayesinde ondalık basamakları olan, hassasiyet gerektiren hesaplamaları sorunsuzca yapabiliyoruz. Bazen de tam tersini yapmamız gerekir. Elimizdeki bir sayıyı bir cümlenin içine yerleştirmek isteyebiliriz. İşte o zaman da sayıyı str fonksiyonuyla metne dönüştürüyoruz ki diğer metinlerle sorunsuzca birleşebilsin. Gördüğünüz gibi bu yöntem type error gibi can sıkıcı hataların önüne geçiyor ve kullanıcıya düzgün, anlamlı mesajlar göstermemizi sağlıyor. Evet, yeterince teori konuştuk. Şimdi ellerimizi kirletme zamanı. Hadi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirelim ve işe yarar küçük bir program yazalım. Bir not ortalaması hesaplayıcı. Kodumuzun mantığı şöyle. Önce kullanıcıyı selamlıyoruz. Sonra vize ve final notlarını input ile alıyoruz. Aldığımız bu metinleri float ile ondalıklı sayıya çeviriyoruz. Ağırlıklı ortalamayı hesaplıyoruz. Son olarak da bulduğumuz sayısal sonucu string ile metne çevirip kullanıcıya gösteriyoruz.
Ve işte programımızın çalışır hali. Bu küçücük program, bugün konuştuğumuz her bir konsepti kullanıyor. Değişkenler, kullanıcıdan girdi alma, tür dönüşümü ve sonucu ekrana yazdırma. Hepsi bir arada. Kısaca özetleyecek olursak değişkenler verilerimizi sakladığımız etiketli kutular. Veri tipleri bu kutuların içinde ne olduğunu tanımlıyor. Tür dönüşümü ise bu verileri ihtiyacımıza göre şekillendirmemizi sağlıyor. İşte programlamanın temelindeki üç yapı taşı bu. Şimdi asıl soru şu. Siz sadece bu temel araçları kullanarak günlük hayattaki hangi küçük sorunu çözmek için bir program yazardınız? Bir düşünün derim. İmkanlar gerçekten sonsuz.